Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle bardaklar. Cam kupa bardakları şöyle. Şu şekilde yazılı oluyor. Fiyatları 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şu şekilde de var arkadaşlar. Bir de böyle diğerini de göstereyim sizlere, böyle yazılı oluyor. Ve burada şöyle çay bardakları var La markasının. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise 99 lira bir fiyatı var ve kristal çay kutuları var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların 99 lira bir fiyatı var. İlk bunlar da bu şekilde bir ürün. Şöyle çay kutusu. Fiyatları ise 99 lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Ponera'nın şöyle kuplu tepsisi var arkadaşlar. Balık tepsisi olarak da geçiyor. Fiyatları 339 lira bir fiyatı var. Onu da göstereyim. Evet, bu da bu şekilde bir ürün. Şöyle de göstereyim. Alt kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise 339 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kelepçeli kek kalıpları var. Fiyatları 169 lira bir fiyatı var. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle alt kısmı da bu şekilde. Ve burada da şöyle ahşap görünümlü banyo seti var. Bunların da fiyatları 289 lira bir fiyatı var. Şöyle görselde olduğu gibi. Ve burada da toprak kapak var arkadaşlar, dolma için. Şu şekilde. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada şöyle derin kaseler var. Lav markasının derin kaseler. Onları da göstereyim sizlere. Fiyatı 109 lira bir fiyatı var. Şu şekilde üçgen şekilde gayet güzelmiş. Fiyatları ise 109 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle tencereler var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise 439 lira, 32 santim çapında bayağı büyükmüş. Chef Pro markasının bu şekilde arkadaşlar. Şöyle fiyatı ise bunların dediğim gibi 439 lira bir fiyatı var. Hisar markasının da şöyle çaydanlığı var. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Fiyatı ise bunun da 799 lira bir fiyatı var. Evet, bunlar da bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Şöyle Hisar markasının çaydanlığı, fiyatı ise 799 lira bir fiyatı var.
Evet, burada da Banette'nin şöyle kaseleri var. Bunlar seramik. 7 parçadan oluşuyor. Şu şekilde. Fiyatları ise 199 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Farklı desenleri var mı diye bakıyorum. Evet, şöyle farklı bir deseni daha olanı var. Evet, bu da şöyle arkadaşlar. Kaseleri şöyle bir göstereyim, çiçekli böyle bu da. Evet, şöyle büyük kasesini de göstereyim sizlere. Bunlar da büyük kasesi oluyor. Ve şöyle çerezlik olarak geçiyor arkadaşlar. Fiyatları da 199 lira bir fiyatı var. Evet, burada da yine Lav markasının şöyle derin kasesi var. Bu da üçgen şeklinde. Fiyatı ise 99 lira. Bu da 2 litrelik oluyor arkadaşlar. Şu şekilde gayet güzelmiş. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise dediğim gibi 99 lira bir fiyatı var. Ve saklama kutuları var. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle bir tanesini çıkarıp göstermek istiyorum. Sizlere de fikir olmuş olur. Şöyle bayağı büyükmüş. Leopar desenli ve şöyle iki farklı renk seçeneği var. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir saklama kutusu. Fiyatı ise 55 lira. Bunlar 7,5 litrelik oluyor. Ve burada da şöyle farklı deseni de olanı da var. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Banette'nin porselen kaşıkları var. Bunların da fiyatları 39 lira bir fiyatı var. Altılı olarak satılıyor şu şekilde. Ve melamin salata kaseleri var. Onu da göstereyim. Bunların da fiyatları 45 lira bir fiyatı var. Farklı desenleri var mı diye bakıyorum. Evet, şöyle bir de bu şekilde bir deseni var. Şu şekilde bunlar böyle dörtgen oluyor. Ve burada baharatlık var. Şöyle 4 katlı, fiyatı 75 lira. Şöyle çıkıyor arkadaşlar tek tek böyle görselde de olduğu gibi. Fiyatları ise 75 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde bir ürün. Ve burada da yine böyle saklama kapları var. Kahvaltılık. Onu da göstereyim. Fiyatları ise 45 lira bir fiyatı var. Evet, bu da şöyle bir ürün. Vakumlu kare oluyor. Şöyle. Çok güzelmiş. Fiyatı ise 45 lira. Ve çatal kaşık şöyle kapları var. Onları da göstereyim. Bunlar da bu şekilde bir ürün. Tabii bunun farklı renk seçeneği de var. Onu da göstereyim. Şöyle. Ve şöyle kare olanlar da var. Onu da göstereyim.
Evet, bu da kare olanı, şöyle olanı var. Fiyatları 69 lira bir fiyatı var. Ve şöyle ve Grislov markasının şöyle kahve yanı su bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Her biri 160 cc çapında. Fiyatları ise 79 lira bir fiyat var. Bunlar da bu şekilde bir desenleri var. Bunlar da gayet güzelmiş desenleri. Altılı olarak satılıyor. Ve burada da motivasyon mataralar var. Bunlar da 2 litrelik oluyor. Şöyle fiyatları ise 229 lira bir fiyatı var. Ve burada da çelik termos var. O da Alpina markasının fiyatı 249 lira bir fiyatı var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da böyle gayet güzelmiş. Çelik oluyor içi. Fiyatı ise 249 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da altılı, pardon dörtlü meşrubat bardakları var. Onu da göstereyim. Şöyle taşınabilir. Gayet güzelmiş. Şöyle bir de açayım sizlere de göstereyim. Fiyatları ise 249 lira bir fiyatı var. Şöyle göstermek zorundayım arkadaşlar, açılmıyor. Dörtlü olarak satılıyor. Her biri 260 cc çapında bu şekilde bir kaseler. Ve burada da saç kesme düzeltme makineleri var. Şu şekilde. Bunların da fiyatları 299 lira bir fiyatı var. Mutfak tartısı var. Şöyle. Onu da göstereyim. Fiyatları ise 219 lira. Ve burada da Borisikat gravürlü kahve cezvesi var arkadaşlar. Fiyatı 139 lira bir fiyatı var. Evet, bu şekilde bir cezve fiyatı 139 lira bir fiyatı var. Evet, burada da yine Grislov markasının bu şekilde kupa bardağı var. Bu da cam oluyor, renkli. 400 cc çapında. Fiyatı ise 139 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da şöyle pipeti de içinde zaten. Şöyle kulplu gayet güzelmiş. Evet, burada da şöyle led lamba var. Hareket sensörlü. Fiyatı ise 109 lira bir fiyatı var ve şarjlı su pompası var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatı 139 lira ve burada da yine böyle saklama kutuları var. Az önce gösterdiğimin küçüğü oluyor. Bunlar 1,5 litrelik oluyor. Fiyatı 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve düdüklü tencere var. Hisar Optima'nın.
Evet arkadaşlar, şöyle Hisar Optima'nın düdüklü tenceresi. Şöyle laylonu buraya sıkışmış da onu çıkarabilirsem. Hiç çıkaramadım arkadaşlar. Şöyle göstermek zorundayım. Fiyatları ise bunların 749 lira bir fiyatı var. Bunlar 6 litrelik böyle küçük oluyor. Evet, burada da şöyle mega hurçlar var arkadaşlar. Şu şekilde bazı. Bunlar böyle vakumlu hurçlar. Fiyatları değişiyor. 109'dan 99 liraya kadar var. Şöyle XX large var. Şöyle baza kutuları var arkadaşlar. Değişiyor, bilginiz olsun. Fiyatları ve adetine göre değişiyor. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları bunların 109 lira bir fiyatı var. Bunlar böyle vakumlu oluyor şekilde. Evet, burada da yine böyle hurç çeşitleri var. Yastık alezleri var. Onu da göstereyim. Bunlar da ikili yastık alezleri. Bunun fiyatlarını göremedim arkadaşlar. Şu şekilde ikili yastık alezleri ve mega kutu hurç desenli var. Bunların da fiyatları tam ne kadarmış? Bunlar da galiba 109 lira bir fiyatı var ve burada şöyle eşofman üstler var. Polarlı arkadaşlar, erkekler için, çocuklar ve kadınlar için olanlar bu şekilde. Evet, bunlar böyle çocuklar için polar, fiyatları 239 lira bir fiyatı var. Kadın ve erkekler için. Çocuklar için ise 189 lira bir fiyatı var. Böyle farklı farklı renk seçenekleri var. Siyah, kırmızı, lacivert ve yeşil renklerinden oluşuyor. Şu şöyle bir de gri rengi var arkadaşlar. Şöyle fiyatları da dediğim gibi kadınlar için ve erkekler için olanlar değişiyor. Şöyle tam fermuarlı olanlar da var. Fiyatları ise 299 lira bir fiyatı var. Ve burada da çift gözlü çekmece içi düzenleyici var. Şöyle onu da göstereyim. Bunların da fiyatları 99 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle ipli midi hurçlar var. Fiyatı 49 lira 50 kuruş. Ve burada da yine böyle hurç çeşitleri var. İki gözlüymüş bu da. Ve burada da şöyle kaçlı 12 bölmeli olanı fiyatı 28 lira. Ve burada da şöyle, bu da aynı şekilde 12 bölmeli. Fiyatı ise bunun 34 lira 50 kuruş. Böyle fiyatlar değişiyor. Ve burada yine böyle kutu olanı var. Fiyatı ise bunun ne kadarmış?
Onun fiyatını göremedim arkadaşlar. Mini hurçlar var böyle. Fiyatı 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu 45'e 40 santim çapında. Evet, fiyat 39 lira 50 kuruş. Maxi hurçlar var. Bunlar da şöyle 55 lira. Ve burada da yine böyle hurç çeşitleri var. Fiyatları 59 lira ve böyle boylarına göre değişiyor. Fiyatları 49 liraya kadar var bu şekilde ürünler. Evet, burada da yine böyle moda bebek set yazıyor. Şöyle fiyatı 149 lira. Kafesli dinozor var. Şöyle fiyatı 169 lira. Ve sürmeli kamyonetler var. Fiyatı 49 lira. Şöyle farklı çeşitleri var tabii ki. Ve dinozor var. Şöyle parmak ısıran dinozorlar, fiyatı 49 lira. Figürlü araçlar var. Şöyle fiyatı 229 lira bir fiyatı var. Şöyle de doktor seti var Barbie'nin, fiyatı 429 lira. Ve burada mutfak seti var, fiyatı 119 lira. Ve burada da yine bahçe seti var. Bunun da fiyatını şu anda göremedim arkadaşlar. Ve kum boyama var. Onu da göstereyim. Fiyatı 59 lira bir fiyatı var ve dinozorlar var. Fiyatı 139 lira bir fiyatı var ve burada oyuncak bebek var. Fiyatı 189 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle alt pijamalar var erkekler ve kadınlar için. Bunlar büyük boy oluyor arkadaşlar. 2X large şöyle kadınlar için bu. Fiyatları ise 169 lira bir fiyatı var ve bu da böyle erkekler için olanı var bu şekilde. Ve burada da yine böyle alt var. Kadın büyük beden alt var. Bu da 2X large'mış. Fiyatları 299 lira bir fiyatı var. Böyle siyah gri renkleri var. Burada da şöyle erkek büyük beden dik yaka hırkalar var. Bunların da fiyatları ne kadarmış? 249 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Evet, burada da aynı şekilde yarım fermuarlı sivit var. Fiyatı ise 299 lira. Pardon, 249 lira bir fiyatı var ve pijama takımları var. Evet, şöyle dokuları gerçekten de çok yumuşak. Bu galiba kadınlar için. Şöyle bunlar büyük beden, fiyatları ise 299 lira bir fiyatı var. Dur bakalım ne kadarmış pijama takımları. Evet, 299 lira bir fiyatı var. Dokuları gerçekten de çok yumuşak, çok güzel arkadaşlar. Ve burada da yine alt pijama var. Bu da 169 lira. Ve tencere için böyle Tabak koruma aparatları var. Üçlü olarak satılıyor her biri. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada şöyle kurutma bezleri var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise 19 lira. Yok pardon, üçlü olarak satılıyormuş. 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, şu şekilde üçlü olarak satılıyor. 3 adet böyle bezler. Kurutma bezleri fiyatları 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da yine böyle tükenmeyen kitabım var. Çıkartmalı boyalı defter fiyatı 59 lira bir fiyatı var. Ve burada yine böyle oyuncak serisi var arkadaşlar. Eşleşme oyunları kutum çubuklarmış bunlar. Fiyatları 199 lira. Pardon, bu 109 lira ve bu da 119 lira. Şöyle çubuk oyunları ve burada oyuncak elektrikli süpürge var. Fiyatı 379 lira ve burada da eğlenceli bardaklar var. 149 lira ve burada da yine böyle yapbozlar var. Şöyle fiyatları 119 lira. Robota dönüşen harfler var. Şöyle 4 ve 3 var. Fiyatı 149 lira. Ve burada da fırlatıcı toplar var. Oyuncak var arkadaşlar şu şekilde. Fiyatı 200 lira. Ve burada helikopter var. Ve burada da şöyle renkli bileklik seti var. Bunun da fiyatı 179 lira bir fiyatı var. Ve kurutma topları var. Onu da göstereyim. Yün kurutma topları fiyatları ise 119 lira bir fiyatı var. Ve burada patlayan patatesler var. Fiyatı 229 lira bir fiyatı var. Ve burada da yine böyle doktor setleri var, oyuncak. Şu şekilde kızlar ve erkekler için fiyatları 59 lira bir fiyatı var ve gece lambası var, onu da göstereyim. Fiyatları ise 639 lira bir fiyatı var şu şekilde görselde olduğu gibi. Ve uzaktan kumandalı araba var. Ayakkabılar var arkadaşlar, terlik kadınlar için. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları 199 lira bir fiyatı var. Ve şöyle botlar var. Onları da göstereyim şu şekilde. Bunların da tabii böyle hem gri hem pardon açık kahve ve koyu kahve var. Fiyatları ise bakalım ne kadarmış. Fiyat görünmüyor arkadaşlar. Perman taytlar var. Onu da göstereyim kadınlar için. Fiyatları 159 lira Ve bu şekilde açık olanı var, göstereyim. Bu şekilde bir termal tayt var arkadaşlar. Ve çift kişilik battaniyeler var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise bunların 259 lira bir fiyatı var ve tek kişilik olanı da 229 lira bir fiyatı var. Bunun tabi böyle farklı farklı desenleri var. Şu şekilde desenleri değişiyor. Şu şekilde de göstereyim. Evet, böyle çok güzel battaniyeler. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.